Herkese merhaba, ben Emre Canbulat. Yaklaşık 15 yıldır analog fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. Bugün sizlere kanalın ilk videosu olarak orta format makinelerin Leica'sı olarak bilinen Mamiya 7 II makinesini tanıtacağım. Analog camiada bayağı popüler olan bu makinenin neredeyse Türkçe videosunu daha önce ben rastlamadım. Aslında bu kanalın oluşmasındaki en büyük faktörlerden bir tanesi kendisi. Kendisiyle bugün son günüm. Bugünden sonra farklı bir formatta farklı bir makineye geçiş yapacağım. Geçmeden önce sizlere dilimin döndüğünce anlatmak istiyorum. Makinamız bu şekildedir. Şekli daha alışılmış bir şekli yoktur. Orta formata göre aslında küçük modellerden bir tanesidir. Popüler olmasında ya da kendisinin iyi olmasındaki en büyük faktörlerden bir tanesi de gerek rakiplerine göre kilogram avantajı gerek de optik kalitesidir. Üzerinde 65 mm f4 lens bulunmakta. Bu lens bizim alıştığımız SLR tarzdaki makineler için yaklaşık olarak 32 mm'e tekabül etmekte. Aynı zamanda daha önce 35 mm kullanan SLR makine kullanan insanlardan, makinelerden farklı olarak rangefinder sistemi kullanır. Yani netlemeyi yapmanız için iki görüntüyü üst üste koymanız gerekmektedir. Bu da aslında Leica'nın bazı modellerine benzemektedir. Rangefinder modellerine benzemektedir. Netleme halkası da yine lensin üzerinde sağa sola çevirme yardımıyla iki görüntüyü üst üste koyarsınız. Aynı zamanda burada da diyafram ayarlarını yapabilirsiniz. F4 diyafram bizim normal SLR makinalarda çok keskin ya da çok geniş bir diyafram olarak kabul görmez. Fakat orta formatta gayet yeterlidir ve ihtiyaçlarınızın birçoğunu karşılayacaktır. Sizlere farklı diyaframlarda çektiğim fotoğrafları da videonun devamında ekleyeceğim aynı zamanda. Bu benim ilk videom olduğu için yapılan hatalarda ya da konuşma sürtüşmelerinden başta affınıza sığınıyorum. Makineyi inceleyecek olursak gerçekten değişik bir tasarıma sahip. Lenssiz ağırlığı 1 kilogram, lensle beraber yaklaşık 1.3 kilograma kadar çıkmakta. Kompozit bir yapıya sahip. Düşmelere karşı hafif dayanıklı olsa da düşürmenizi tavsiye etmem. Sonuçta köşeli bir yapıya sahip. Bu bizim için dezavantaj. SLR makinelerden geçecek insanlar için fark edeceği bir konu, makine oldukça sessiz. Perde sesine ya da ayna sesine alışmış insanlar için bu makine neredeyse aşırı sessiz gelebilir. Hatta fotoğraf çekip çekmediğinizi bile anlamayabilirsiniz. Makinenin açma kapama ayarları burada. Açık moda getirdiğiniz zaman vizörde pozometrenin de aktif olduğunu göreceksiniz. Pozometrenin yanında vizörde Bir çerçeve de var. Fotoğrafı çerçeveye sığdırmaya çalışıyorsunuz. SLR sistemlerden farkı aslında bir SLR ve orta format karşılaştırması gibi bir video oldu ama hani ikisini de kullanmış biri olarak söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri netlik mesafesi 1 metreden fazla, 1 metre geriden çekim yapıp netlemeniz gerekiyor. Bu da yine SLR makinelerden ayıran özelliklerinden bir tanesi. Alışmakta zorlanabilirsiniz açıkça söylemek gerekirse. Aslında ayar olarak çok basit özellikleri var. Burada hem enstantane hem ISO ayarını yapabileceğiniz bir çark bulunmakta. Burada kurma kolu bulunmakta. Burada pozometre ayarını yapabileceğiniz bir olayı bulunmakta. Makineyi yine birçok SLR modelde olduğu gibi burada iki tuşa basarak açabiliyoruz. Arkasında gördüğünüz zaman filmi yerleştireceğiniz alan görmüş oluyorsunuz. Burada film ayarını yapabileceğiniz 120 film ya da 220 film çekim ayarını yapabileceğiniz bir modu bulunmakta. Sizlere birazdan bahsedeceğim, yanlış telaffuz etmiyorsam doğrusunu alta yazarım. Life Shield tarzında bir özellik var. Onu birazdan aktif edip tekrar göstereceğim. Buradaki özellik, ben buraya perde diyorum ama perde gibi bir sistem gelip eğer burada filminiz bulunduğu zaman lens değiştireceğiniz zaman lensinize ışık ve toz gelmesini engelleyen bir sistemi var. Hatta açık bir sistemde bunu yapıp yapamayacağımızı tekrar test edelim. O da şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi bu sistem lensin değişimi sırasında hem lensinize ışık gelmesini, <laughs> filminize ışık gelmesini hem de toz gelmesini engelleyen bir sistem. Çekim sırasında bunu tekrardan açık pozisyona getiriyorsunuz. Hazır bundan bahsetmişken alt yapısından da altından da bahsedelim. Burada biraz önceki sistemi aktif etme yerini gördük. Tekrar normal yerine gelmek için bunu yukarıya ve sola ittiğimiz zaman çok güzel bir ses çıkartıyor. Bizim SLR makinelerde alışık olduğumuz sanki ayna sesi gibi. Hemen beraber aktif edelim. Aynı bu şekilde. Burada pili bulunmakta. Bu pil pozometreyi de aktif etmiş olunuyor. Günün sonunda baktığımız zaman makine kimler için daha uygun diye sorarsanız, bana sorarsanız artık fotoğrafçılıkta biraz daha profesyonelleşmiş ya da daha çözünürlüğü yüksek fotoğraf kareleri isteyen insanlar için gayet uygun bir makine. 6x7 formatında fotoğraf çekiyor ve yaklaşık bir 120 roll filmle beraber yaklaşık 10 poz çekiyorsunuz. Aslında bugün günümüzün banyo tarama maliyetlerinin, film maliyetleri düşündüğünüz zaman pahalı bir hobi olmuş oluyor. Fakat bunu elinize aldığınız zaman yaşadığınız hissi, dünyadan soyutlanmayı size tarif edemem. Yaşamanızı tavsiye ederim.
Neden bu kadar çok istiyordun? Anlayamazsınız.
Bahsedeceğim makine bu şekildeydi. Makine ile alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa da seve seve yorumlarda cevap vermeye çalışırım. Burada da bahsetmeyi son olarak unutmayın. Zamanlayıcı mevcut. Aynı zamanda eğer tripoda sabitleyip fotoğraf çekmek isterseniz, ki zannetmiyorum birine emanet etmeyi, bir özellik olarak da kullanabilirsiniz. Ben kullanmaktan çok keyif aldım. Umarım yeni sahibinde de ya da yeni partnerinde de güneşli günlerine ya da güzel günlerine eşlik eder. Videomu umarım faydalı bulursunuz ya da keyifli bulursunuz. İşiniz bol olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.